Bakanlık olarak sağladığımız yardımların ve desteklerin tutarı yirmi dört milyara yaklaşmış durumda. Pandemi Sosyal Destek Programı kapsamında altı milyonu aşkın haneye hane başı biner lira teslim ettik ve altı milyar liraya ulaştık. Yine çalışma hayatına yönelik çalışanlarımızı korumak adına kısa çalışma ödeneği, nakdi ücret desteği ve işsizlik ödeneği gibi başlıklar altında da on sekiz milyarlık liralık bir kaynak aktarımını sağladık. Yine bildiğiniz gibi en düşük emekli maaşını da bin beş yüz liraya yükseltmiştik. Onun dışında pandemi döneminde sosyal yardımlaşma dayanışma vakıflarımızın periyodik paylarını da yükselterek e, her ay e, yaklaşık yarım milyarın e, vakıflarımız aracılığıyla e, vatandaşlarımıza ulaşmasını da sağladık. Yine tüm il ve ilçelerde kamu görevlilerimiz ve gönüllülerle birlikte olarak birlikte vefa e, sosyal destek gruplarıyla da vatandaşlarımıza, ihtiyaç sahibinde olan e, vatandaşlarımıza hizmetlerimizi ulaştırmaya e, devam ettik. Vefa gönüllülerimiz aynı zamanda sokağa çıkma kısıtı bulunan altmış beş yaş üstündeki yaşlılarımıza, kronik rahatsızlığı bulunan vatandaşlarımıza da ulaştılar. Hem vefa gönüllülerimize hem buradaki kendi Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız bünyesinde çalışan bütün çalışma arkadaşlarımıza da ben bu vesileyle tekrar teşekkür etmek isterim. Pandemi döneminde, salgın döneminde büyük bir fedakarlıkla çok gece gündüz demeden çok büyük hizmetler gerçekleştirdiler. Yine Biz Bize Yeteriz Türkiye kampanyasında biliyorsunuz milletimizin teveccühüyle kampanyamız iki milyarı aşkın bir kaynak bağış yapmışlardı vatandaşlarımız. Bu kaynakları da vatandaşlarımıza ulaştırmaya başladık. Ben bunu da söylemek isterim. Yine kadın konuk evlerimizde, çocuk evlerimizde, huzur evlerimizde, yaşlı bakım merkezlerimizde ve engelli bakım merkezlerimizdeki de kovid on dokuz salgını sebebiyle olan tedbirlerimize devam ediyoruz. Sağlık Bakanlığımızın önlemleri çerçevesinde, onların izlediği yollar çerçevesindeki bütün önlemleri de e, alıyoruz bu süreçte. Ve aldığımız sıkı tedbirler ve personelimizin de uyguladığı sıkı tedbirler sayesinde hamdolsun e, kuruluşlarımızdaki e, vaka sayıları da e, dünyadaki birçok ülkenin e, gerisinde seyretti. Ben bu anlamda e, kuruluşlarımızdaki çalışan personelimize de bir kez daha teşekkür etmek isterim. Bugün aynı zamanda devlet korumasında yetişen e, gençlerimizin de atamasını yapacağız. Biz biliyoruz ki her zaman en değerli varlığımız gençlerimiz.
Çocuklarımız ve gençlerimiz aynı zamanda ülkemizin istikbali. Dolayısıyla onları her türlü riskten korumak ve onları en iyi şekilde yetiştirilmesini sağlamak da bizim görevimiz. Şu zamanda en büyük risklerden birisi de dijital ortamda karşılaştıkları riskler ve biz de son altı ayda beş yüz seksen yedi e, dijital e, olarak tespit ettiğimiz zararlı içeriğe bakanlığımız kanalıyla müdahale edip onları korumak için gayret ettik. İnşallah e, burada yeni bir mekanizma da oluşturacağız e, dijital içeriklere karşı. E, yakında bunu da e, inşallah e, halkımızla paylaşacağız. Bu neticesiyle daha e, etkin bir şekilde mücadele etmenin de e, yol, yolu olacak. Yine risk altındaki çocuklarımız için mobil ekipler oluşturduk ve mobil ekiplerimiz sahada özellikle sokakta çalıştırılan çocuklarımızı bularak onlara müdahale ettiler. Sosyal ekonomik destek e, sağladık. Ailelerine karşı rehberlik, ailelerine yönelik rehberlik hizmeti sunduk. E, bu hizmetlerimizden de yararlanarak çocuk işçiliğiyle mücadeleden eğitim hayatına katılmaya kadar birçok alanda hizmetlerimiz devam ediyor. Fakat bizim en önem verdiğimiz konulardan birisi özellikle devlet korumasındaki çocuklarımız. Biz onlara şefkat eli olmayı, onları her anında çocukluklarından yetişmelerine, istihdamlarına kadar her anlamda yanlarında olmayı çok önemsiyoruz. Onların sorumluluğunu kendi sorumluluğumuz olarak görüyoruz. En önem verdiğimiz konulardan bir tanesi de devlet korumasında olmalarının dışında çocuklarımızı kendi öz aileleri yanında da desteklemek. Bu anlamda sosyal ve ekonomik destek sağlamaktayız ve bu şekilde şu anda Türkiye'de yüz kırk dört bini aşkın çocuğumuzu öz ailelerin yanında desteklemeye devam ediyoruz. Yine koruyucu ve e, koruyucu aile modelimiz ve evlat edindirme modelimizle de e, yedi bin dört yüz seksen bir çocuğumuz şu anda koruyucu ailelerimiz yanında. Sadece iki bin on dokuz yılında bin beş yüz altmış üç çocuğumuzu çocuğumuza bir yuvayı kavuşturduk. Sıcak bir aile ortamına kavuşturduk çok şükür. Evlat edindirme hizmetlerimizden de on sekiz bine yakın çocuğumuz istifade etmekte. Dolayısıyla e, gerek kuruluşlarımız olsun, gerek koruyucu aile ve evlat edindirme modellerimiz olsun, biz inanıyoruz ki Türkiye'de her daim diyoruz, Türkiye Cumhuriyeti'nin olduğu yerde hiç kimse kimsesiz değildir. Bütün çocuklarımızın geleceği, istikbali de devletimize, bizlere emanet. Bugün itibariyle de on dört bin çocuğumuz çocuk evlerimizde, çocuk evleri sitelerimizde ve çocuk destek merkezlerimizde bizlerle beraber onlara hizmet ediyoruz. Ve çocuklarımızı aile sıcaklığına en yakın mekanlarda, sosyokültürel gelişimlerini, eğitimlerini de destekleyerek e, milli manevi değerleri de sahip birer Türk genci olarak yetişmesini arzu ediyoruz. Gerek, e, gerektiğinde de onların hamisi olarak e, berim, barınmadan yemeklerine kadar, bütün hizmetlerin, istihdamlarına kadar her alanda sahip çıkmaya devam ediyoruz.
Bugün işte bugün burada e, devlet korumasında altında yetişen gençlerimizin e, onların devlet himayesinde olduğunun bir göstergesi olarak da e, atamalarını yapacağız. iki bin on sekiz yılında yaptığımız yasal e, düzenleme ile gençlerimize mezun oldukları alanlara göre atama imkanı da vermiştik. Dolayısıyla artık gençlerimiz mühendis olarak, öğretmen, hemşire ve avukat olarak da mezun oldukları alanlara göre atama imkanını veriyoruz. iki bin on dokuz yılı Mayıs ve Eylül döneminde toplam bin yedi yüz on dört gencimizi yerleştirdik geçen sene. Bu yıl Ocak ayında da bin yüz kırk yedi gencimiz atamasını yaptık. Bugün yapacağımız dokuz yüz yirmi altı gencimizin atamasıyla beraber hamdolsun iki bin yirmi yılında iki bin gencimiz kamuya da göreve başlamış olacak. Onlara tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum yeni görevleri, yeni işleri. Ve böylece bugüne kadar e, devletimize, devlet koruması altında yetişmiş elli üç bini aşkın gencimizi kamu kurum ve kurumlarımızda, kamu kurum ve kuruluşlarımızda yerleştirmiş olacağız. E, dolayısıyla da Temmuz iki bin on sekizden itibaren de ayrıca bir desteğimiz daha vardı. Kolaylaştırıcı ve teşvik edici uygulamalarla beraber bugün e, özel sektörde de devlet koruması altında yetişmiş gençlerimiz buluyor. dört bin beş yüz gencimiz özel sektörde şu anda. Gerek kamu kuruluşlarımızda gerek özel sektörde biz gençlerimizin istihdamını çok önemsiyoruz ve bilmelerini istiyoruz ki her konumda ve her durumda biz onların her zaman yanında olmaya devam edeceğiz. Sizlerin başarısını kendi başarımız olarak, sizlerin umudunu kendi umudumuz olarak görüyoruz. Hepinizin mutluluğunu ve huzurunu önemsiyoruz. Dolayısıyla bugün hem şehit yakınlarımızın, gazilerimizin, gazi yakınlarımızın istihdamı hem de koruma altındaki, devlet korumasındaki altındaki gençlerimizin istihdamını gerçekleştireceğiz. İnşallah sizlere önemli görevler düşecek, devlete hizmet etmek anlamında. Bu duygularla hepinizi tekrar tebrik ediyorum. Yeni görevlerinizde başarılar diliyorum. Burada gerçekleştireceğimiz atamaların devletimize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle tekraren selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Bakanımızın bir süre daha sahnede kalmasını istirham ediyoruz. Öncelikle iki yüz yetmiş dört şehit yakını, gazi ve gazi yakınımızın atama kurası gerçekleştirilecektir. Kura sonuçlarının hayırlara vesile olmasını temenni ederiz.
Atama kuramız başlamıştır. Herkese hayırlı olsun. Adem Mangal, Bedri Uğurlu, Gökhan Nur.